İyi akşamlar. Ersan hocamız maçı değerlendirecek. Buyurun hocam.
Öncelikle hepinize iyi akşamlar. İlk tabii Fenerbahçe'yi tebrik ediyoruz. Sonuçta buradan iki bir galip ayrıldılar. E, maçı özetlersek e, sanırım bugün Göztepe adına, takımımız adına iki tane çok farklı e, bir devre oynadık. Yani ilk devreyle ikinci devrenin arasında e, iki tane farklı Göztepe vardı diyebiliriz sahada. E, tabii ki böyle planlamamıştık. Biz ilk devre biraz daha kompakt oyunumuzla, rakibi biraz daha kendi bölgemizde karşılayıp kazandığımız top sonrası alanları iyi değerlendirip, hızlı değerlendirip geçiş oyununu etkili oynamaya çalışmıştık veya böyle planlamıştık. Ama bunu şunu söylemek gerekir ki ilk devre iyi yapamadık. Çok basit top kayıpları, çok çabuk topları kaybettik. O yüzden bu geçiş oyunu sağlayamadık. Üstüne de tabii ki yine kırk beş artı ikide, yani eşi benzeri geçen hafta Alanya maçında olmuştu. Golü yedik, santra olmadan soyunma odasına girdik. Ee, yalnız takımın reaksiyonunu şuradan da bakmak lazım. Pozitif şeyleri çıkarmak lazım. Her, her, her zaman bu gözle biz bakıyoruz ekip olarak. İkinci devre bilhassa son yarım saat otuz beş dakika gerçekten golü bulduktan sonra oyuncularımız bütün riskleri alıp o e, beraberliği getirme adına hem futbol anlamında hem pozisyona girme anlamında üçüncü bölgede etki olma e, anlamında iyi işler yaptık. Şansımızı kıramadık bugün. Çünkü çok pozisyonlara girdik. E, bir ton pozisyonlar sayabiliriz. E, teker teker hepsi şimdi film şeridi gibi geçiyor aklımdan burada konuşunca. E, işte bunlardan birini gol yapabilsek e, buradan bir puan alacağımız kesin gözüyle bakabilirim maçtan sonra. Ama bazen olmuyor. Şansı da kırmak lazım. Bunu bugün yine beceremedik. Tabii ki üzgünüz. Sonuçta e, yani dört hafta oldu kazanamıyoruz. Ee, burada da bir an evvel buna başlamamız lazım. Önümüzde yine çarşamba günü Ankaragücü maçı var. Ee, eğer bu son otuz beş dakikaki oyunu sahaya yansıtabilirsek, e, inanıyorum ki oyuncularımız bu istek, arzuyu, oyun planını sahaya yansıtırlarsa artık özlenen galibiyeti Ankaragücü'ne karşı elde edeceğimizi düşünüyoruz.
İyi akşamlar, çok teşekkürler.
İyi akşamlar. Teşekkürler.